Elazığ'da yapılacak olan yarışlar için İdman Pisti programıyla sizlerle birlikteyiz. Birinci koşuyla başlayacağız. Görüntüye gelecek olan ilk safkanda üç numaralı Doktor Zeliş olacak. üç numaralı Doktor Zeliş görüntüye gelen ilk isim, en gerideki safkandı Doktor Zeliş. Caner Tepe ile on bir Temmuz tarihinde altı yüzü kırk sekiz nokta iki, dört yüzü otuz iki nokta dörtlük bir iş yaptı üç numaralı Doktor Zeliş. dört numaralı Harman Güzeli Hüseyin Altun Kılıç'la piste çıktı. on Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır dört oldu. dört yüzü ise otuz dört buçuktu görüntüdeki Kır Safkan Harman Güzeli'nin. beş numarada Hümeyra Hanım Caner Tepe ile on bir Temmuz'da piste çıktı. altı yüzü kırk beş buçuk, dört yüzü otuz buçukluk bir galop yaptı Hümeyra Hanım. altı numarada Kara Toprak Şanlıurfa'da Mehmet Şakir'le on bir Temmuz'da altı yüzü kırk beş nokta sekiz, dört yüzü otuz buçukluk bir iş sergiledi Kırat. yedi numarada Kerem'in kızı görüntüye geldi. Şu anda ikinci sırada olan Safkan Sami Kaplan'la on bir Temmuz'da altı yüzü kırk altı nokta sekiz, dört yüzü otuz birlik bir iş yaptı Kerem'in kızı. sekiz numarada Kılıççı ile devam edeceğiz. Bu safkanda ekranda Sami Kaplan vardı üzerinde on bir Temmuz tarihinde altı yüzü kırk sekiz nokta iki, dört yüzü ise otuz iki nokta altılık bir iş yaptı Kılıççı. dokuz numarada Özbek Güzeli ekranda. Özbek Güzeli dıştaki safkan, içte olansa oğlum Aras'tı. Caner Tepe ile on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır üç nokta altı, dört yüzü otuz üç nokta altılık iş yapmıştı. on numarada Sakartay ise Mehmet Doğan'la çalıştı. on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır dört, dört yüzü ise otuz dörtlük bir iş çıkardı Kırat Sakartay. on bir numarada Sarı Zeynep Mehmet Emin Doğan'la on bir Temmuz tarihinde altı yüzü kırk altı nokta dört, dört yüzü otuz bir nokta üçlük bir iş yaptı Al Safkan. on iki numarada Son Sevgi Abdullah Çankaya ile piste çıktı. on bir Temmuz'da Kenter yaptı görüntüdeki Safkan. on dört numarada Yeşiltepe Güzeli görüntüye geliyor. Bu safkan dıştaki isimdi. İçte ise Doktor Dayı, en geride ise Fatih vardı. Sami Kaplan da on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır iki nokta dört, dört yüz otuz bir nokta dörtlük iş yaptı.
bir numarada Hasoğlu'm ekranda. Mehmet Ali Aktürk vardı üzerinde on bir Temmuz tarihinde altı yüzü kırk nokta altı, dört yüzü ise yirmi altı buçukluk bir iş sergiledi görüntüdeki safkan. iki numarada Moon Fairy Necmi Altın'la on bir Temmuz tarihinde sekiz yüzü elli üç buçuk, dört yüzü yirmi altı nokta yedilik bir iş yaptı. beş numarada Die Hard ekranda, içteki safkandı, dışında ise Deniz abi vardı. Mehmet Emin Doğan'la on bir Temmuz'da altı yüz otuz sekiz nokta dokuz, dört yüzü yirmi beş nokta yedilik bir iş yaptı. altı numarada Kara Osman Caner Tepe'yle çalıştı on bir Temmuz'da sekiz yüzü elli beş nokta altı, dört yüzü ise yirmi yedilik bir iş yaptı Kara Osman. yedi numarada Efsane Miliç Necmi Altın'la çalıştı on bir Temmuz tarihinde altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüz yirmi altı nokta birlik bir galop yaptı Efsane Miliç. bir numarada Kara Abjar görüntüde Mehmet Doğan'la on bir Temmuz'da altı yüz otuz dokuz nokta üç, dört yüzü ise yirmi altı nokta birlik bir iş yaptı Kara Abjar. üç numarada Baboş Alper Mehmet Taşkaya ile çalışmıştı on bir Temmuz'da altı yüz kırk iki nokta iki oldu, dört yüzü ise yirmi yedi nokta iki idi. dört numarada Day of Love Necmi Altın'la on bir Temmuz'da dört yüzü yirmi yedi nokta yedilik bir sprint yaptı. beş numarada Miss Myers Caner Tepe ile on bir Temmuz tarihinde sekiz yüz elli iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta sekizlik bir galop sergiledi. altı numarada King Umut Burhan Sarıdal'la dokuz Temmuz'da dört yüzü yirmi beş nokta dokuzluk bir sprint yaptı görüntüdeki tay. bir numarada Aldırmaz Müslüm Can Polat'la on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır bir nokta sekiz, dört yüzü otuz iki nokta yedilik bir galop sergiledi. dört numarada Çakır Ali görüntüye geliyor. Çakır Ali dıştaki kır safkan, içte ise Şenalp vardı. Burhan Sarıdal'la on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüzü otuz bir nokta yedilik bir iş yaptı. beş numarada Şef Nuri Hasan Altundağ ile on iki Temmuz tarihinde yapmış olduğu Kenteri ile görüntüye geldi. altı numarada Kadir İmhan Necmi Altın'la on bir Temmuz'da yaptığı Kenteri ile ekranda. yedi numarada Mürülü Caner Tepe'de çalıştı on bir Temmuz'da altı yüz kırk beş nokta sekiz, dört yüz otuz nokta yedi oldu Safkan'ın.
sekiz numarada Batuş görüntüye geliyor. Ters çalıştı bu safkan. altı yüzü kırk yedi, dört yüzü ise otuz iki nokta dörtlük bir iş yaptı. Hüseyin Altunkılıç vardı üzerinde. on bir Temmuz'da yaptı bu işini. bir numarada Can Beritan görüntüye geliyor. İçteki safkan dışında ise Rüzgar Hanım vardı. Menderes Avşar'la çalıştı on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır iki nokta altı, dört yüzü otuz nokta sekiz oldu. üç numarada Çandırlı Mehmet Emin Doğan'la on bir Temmuz'da dört yüz otuz birlik bir sprint yaptı. dört numarada Dilan Abla Şanlıurfa pistinde Hasan Demirtaş'ta on bir Temmuz'da sekiz yüz elli sekiz nokta dört, dört yüz yirmi dokuz nokta ikilik bir iş yaptı. Görüntüdeki Doru Safkan. beş numarada Fatih ekranda, geride kalan safkandı Fatih. Önde içte Doktor Dayı, dışta ise Yeşiltepe Güzeli vardı. Mehmet Ali Aktürk'te on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır beş, dört yüzü ise otuz üç nokta dörtlük bir iş yaptı. altı numarada Gojira ile devam ediyoruz. İçteki safkandı, dışında ise Güzel Efe vardı. Mehmet Taşkaya ile on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır üç nokta altı, dört yüz otuz ikilik bir iş yaptı. yedi numarada Hünkar Hatun Hasan Demirtaş'ta on bir Temmuz'da Şanlıurfa'da sekiz yüzü bir sıfır bir nokta iki, dört yüzü ise yirmi dokuzluk bir galop yaptı. sekiz numarada Mukaddes Tumbul İsa Akyavuz'la on bir Temmuz'da altı yüz kırk yedi nokta iki, dört yüz otuz nokta ikilik bir iş yaptı. Görüntüde Mukaddes Tumbul. on numarada Salucan Kız Sami Kaplan'la sekiz Temmuz tarihinde altı yüz kırk altı nokta sekiz, dört yüz ise otuz bir nokta birlik bir iş yaptı. on bir numarada Selota Pir görüntüye gelen Safkan, öndeki isim Ahmet Aslan'la on bir Temmuz'da altı yüz kırk dört nokta dört, dört yüz ise yirmi dokuz nokta ikilik bir iş yaptı. on iki numarada Simanur Burak Bektaş'la çalıştı. on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır iki nokta altı, dört yüz otuz iki nokta iki oldu. on üç numarada Winner Can görüntüye gelen Safkan, öndeki isimdi, geride kalansa Hayalim Kaya'ydı. Caner Tepe ile on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır bir nokta sekiz, dört yüz otuz birlik bir galop yaptı. on dört numarada Yavuz Gülü Mehmet Doğan'la çalıştı. on bir Temmuz'da yaptı galobunu. altı yüzü kırk yedi buçuk oldu, dört yüzü ise otuz iki.
on beş numarada Zelena Eray Çizik'le on bir Temmuz'da altı yüzü kırk altı buçuk, dört yüzü yirmi dokuz nokta yedilik bir galop yaptı görüntüdeki Kır Safkan. iki numarada Bilir Kişi Necmi Altın'la çalıştı. on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır iki, dört yüzü ise otuz oldu görüntüdeki Safkan'ın. üç numarada Bozkara Sami Kaplan'la on bir Temmuz tarihinde sekiz yüzü elli dokuz nokta dört, dört yüzü ise yirmi dokuz nokta yedilik bir iş sergiledi. üç numarada Bozkara. dört numarada Buğrahan Menderes Avşar'la yaptığı işini on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi dokuz nokta iki oldu Buğrahan'ın. beş numarada H B Burhan Sarıdal'la dokuz Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır iki, dört yüzü otuz nokta sekizlik bir iş sergiledi H B. altı numarada Kelemer'le devam ediyoruz. Bu safkan Şanlıurfa pistinde Hasan Demirtaş'ta on bir Temmuz'da altı yüzü kırk dört buçuk, dört yüzü yirmi dokuzluk bir galop yaptı Kelemer. yedi numarada Mazlum Ağa Hüseyin Altun Kılıç'ta on bir Temmuz tarihinde sekiz yüzü bir sıfır üç nokta bir, dört yüzü otuz iki nokta sekizlik bir iş sergiledi. Görüntüdeki Kır Safkan Mazlum Ağa. dokuz numarada Sararhan Hüseyin Altun Kılıç'ta on bir Temmuz'da altı yüzü kırk altı nokta bir, dört yüzü ise otuz nokta birlik bir iş sergiledi. on numarada Şenalp ekranda. Şenalp içteki al safkan, dışında Çakır Ali vardı. Mehmet Doğan'la on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüzü otuz bir nokta yedilik iş yaptı Şenalp. on bir numarada Tumbul Kavçinoğlu görüntüye geliyor. Öndeki safkan, geride kalansa Toprakoğlu'ydu. Caner Tepe ile on bir Temmuz'da dört yüzü yirmi dokuz nokta ikilik bir sprint yaptı. on iki numarada Ulu Pamir Mehmet Doğan'la çalıştı. on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir çift sıfır nokta yedi, dört yüzü otuz bir nokta yedilik bir iş sergiledi Kır Safkan. on üç numarada Yıldız'a Bakan görüntüye gelen Safkan, içte geride kalandı, dışta ise Deli Osman vardı. Mehmet Doğan'la on bir Temmuz'da altı yüzü kırk altı, dört yüzü otuz nokta dokuzluk iş yaptı Yıldız'a Bakan. on beş numarada Ben Subaşı İsa Akyavuz'la çalıştı. on bir Temmuz'da altı yüzü kırk sekiz nokta iki, dört yüzü otuz iki buçukluk bir iş yaptı Ben Subaşı. on altı numarada Akdeniz Rüzgarı Mehmet Emin Doğan'la on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüzü otuz iki nokta altılık bir galop yaptı.
bir numarada Derin Nefes Mehmet Ali Aktürk vardı üzerinde. on bir Temmuz'da altı yüzü kırk yedi buçuk, dört yüzü ise otuz bir nokta üçlük bir galop yaptı Derin Nefes. iki numarada Varto Gımgım ters şekilde kenter yaptı bu safkan Hüseyin Altun Kılıç'ta on bir Temmuz'da piste çıkmıştı Varto Gımgım. üç numarada Nefesimsin Sen ekranda, öndeki safkan, arkada ise Karakeçili Güreke vardı. Menderes Avşar'la on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır beş nokta yedi, dört yüzü otuz iki nokta yedilik iş yaptı. dört numarada Chap iki görüntüye geliyor. İçteki safkan, dışında ise Emin Amca vardı. Hüseyin Altun Kılıç'ta on bir Temmuz'da altı yüzü kırk üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi dokuz buçukluk iş yaptı Chap iki. altı numarada Ömer Hat Mehmet Emin Doğan'la on bir Temmuz'da altı yüzü kırk altı nokta sekiz, dört yüzü ise otuz bir nokta birlik bir iş yaptı. yedi numarada Deli Osman dıştaki safkandı. Caner Tepe ile on bir Temmuz'da altı yüzü kırk dört nokta bir, dört yüzü yirmi dokuzluk bir iş yaptı Deli Osman. bir numarada Demented Müslüm Can Polat'la çalıştı on bir Temmuz'da altı yüzü kırk oldu safkanın, dört yüzü ise yirmi altı idi. iki numarada Power Off Mehmet Emin Doğan'la on bir Temmuz'da sekiz yüz elli dört nokta bir, dört yüz yirmi altı nokta ikilik bir iş sergiledi. üç numarada West Grove Müslüm Can Polat'la çalıştı on bir Temmuz'da altı yüz kırk iki oldu safkanın, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört. dört numarada Finish Him Mahmut Ünlü ile on bir Temmuz'da yaptığı kenteri ile ekranda. beş numarada Rust Go Mehmet Doğan'la çalıştı. on Temmuz'da dört yüz yirmi altılık bir sprint yaptı. Görüntüdeki safkan Rust Go. altı numarada Cihan'a Bedel Nihat Baydan'la on bir Temmuz'da yaptığı kenteri ile ekranda. yedi numarada Kumlubel Caner Tepe ile on bir Temmuz'da sekiz yüz elli bir nokta dört, dört yüzü ise yirmi dört nokta altılık bir iş yaptı. sekiz numarada Let It Ride Mehmet Taşkaya ile on bir Temmuz'da altı yüz kırk iki, dört yüz yirmi yedi nokta dokuzluk iş yaptı. dokuz numarada Mirtay Menderes Avşar'la on bir Temmuz'da altı yüz kırk iki nokta üç, dört yüz yirmi yedi nokta birlik galop yaptı.
bir numarada Bakımlı Diyarbakır'da Fesih Çetinbaş'ta sekiz Temmuz'da dört yüz yirmi dokuz nokta altılık bir sprint yaptı görüntüdeki Doru At. iki numarada Bitirim Seda Menderes Avşar'la on bir Temmuz tarihinde altı yüz kırk beş nokta yedi, dört yüz otuz nokta ikilik iş yaptı. üç numarada Boz Hanım İzzettin Güreke ile çalıştı. on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır üç nokta altı, dört yüz otuz üç nokta yedilik iş yaptı Kır Safkan. dört numarada Değer Yer görüntüye geldi. Diyarbakır pistindeki Safkan. Öndeki isim, geride kalansa Kırtakondu. Yusuf Cengiz'le sekiz Temmuz'da altı yüz kırk dört buçuk dört yüz yirmi sekiz nokta yedilik galop yaptı. beş numarada Doğru Kız Şanlıurfa'da Ahmet Aslan'la on bir Temmuz'da dört yüz yirmi dokuz nokta dörtlük bir sprint yaptı. altı numarada Güzel Efe ile devam ediyoruz. Dıştaki safkan, içte ise Gojira vardı. Sami Kaplan'la on bir Temmuz'da altı yüz kırk sekiz nokta yedi, dört yüz otuz üç nokta altılık galop yaptı. yedi numarada Güzel Gül Fesih Çetinbaş'ta Diyarbakır'da dört yüz yirmi dokuz nokta yedilik bir sprint yaptı sekiz Temmuz'da. sekiz numarada Hayalim Kaya İzzettin Güreke ile çalıştı Safkan, arkada kalandı. Önde ise Winner Can vardı. İzzettin Güreke ile on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır altı, dört yüz otuz dört nokta sekizlik iş yaptı. dokuz numarada Hifron Kızı görüntüye geliyor. İzzettin Güreke ile çalıştı bu isim. Öndeki safkandı. on bir Temmuz'da altı yüz kırk beş nokta sekiz, dört yüz otuzluk bir iş yaptı. En önde izlediğiniz safkan. on numarada Integrity ekranda Ahmet Arslan'la on bir Temmuz'da altı yüz kırk beş nokta altı, dört yüz otuz buçuk işini Şanlıurfa'da yaptı. on bir numarada Koşan Perran Sami Kaplan'la on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır üç nokta sekiz, dört yüz otuz üç nokta ikilik bir iş yaptı. on iki numarada Mutlu Kız Yunus Çelikbaş'ta on bir Temmuz'da Şanlıurfa'da yaptığı kenteriyle görüntüde. on üç numarada Müjgan Kızı Menderes Avşar'la on bir Temmuz'da altı yüz kırk dört buçuk dört yüz yirmi dokuz buçukluk bir galop yaptı. on dört numarada Rüzgar Hanım İzzettin Güreke ile çalıştı. Dıştaki safkan, içte ise Can Beritan vardı. on bir Temmuz'da sekiz yüzü bir sıfır üç nokta bir dört yüz otuz bir nokta üçlük iş yaptı.
on beş numaralı Yaz Yurdu Diyarbakır pistinde Fesih Çetin başta on bir Temmuz'da altı yüzü kırk beş nokta dokuz, dört yüzü ise otuz nokta yedilik bir iş sergiledi Yaz Yurdu. Evet, böylece İdman Pisti programının da sonuna gelmiş olduk. Tüm yarışseverlerimize bol şanslar, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.